İlla ki kıyrek de hey ki kada adık sabra marı ve evi de ve evi de o yahu da camir Olay da selim ve her olayı eke nisibet eke kıyrek de ve kıyrek dedi hey de ve bir havayı mazın de ve yek de sultan yek de vezir evi kudu her nisibet eke kıyrek dedi hey de vezir evi de sultan de ve gibi ki bavrat ne neçiri Vezir sila Sultan ka şey şey bunu nawe vana jol et çıkarını şey de bir hazır dikiş desti bir takı, le desti vezir Sultan de kervan Sultan desti bir sakıv. De bir Sultanı men her nüsiybete ki her olayı ki kirekte de her xoda kıl kovada de ki de bir Sultan parajes de de bi bir bakın baba insanı. Ya hem desteğimi sakat kirdi ve hem de nasibetim eee... Kıyrık ki vada da ki Dedi davin sultan e, zindan sultan yuvişbiri adı ki zaman dedi de çı ki i dis Sultan O ve heval-ı huda heval-ı yuvişgi gelik de çın neçini çıya Dedi ve te kevin peşge vana Dedi Eee eme bu kuşun o, o anad şerliğinin Bu bu kuşun herin desteği sultan sakattı Diyor lan evya na kuşun eme evin koyu çünkü hem insaniye sakat insane fakir bu kuşun bir de. De, ve, de, de, ve, masını, O nesibet bi serbet ettin Diyor evi divin bağ maziniye kuşu ori Diyor maziniye o anşi dibeci u inek kuşun Evya desteği sakattı berdi Diyor berdi din zav kefa sultan te dibe te mali د وی ښا وزیر د ګوبي نوې زندان درخ د وی وزیر ته د وی وزیر خدای کو ارکه دسته متسقت نکرا یا اجیرو په حواله کورې کشتی وو د وی وزیر چې د وی سلطانې مرن نصیبته کې خیره کده ده هي ارکه چې ازناوی ته ما زندانی اجیرو په حواله ترې کشتی وو اجازه سرکه چې قاترش د زراری د کو په خو قال له بر صبر صبره مرض تحامل مرض هبه هر اولاي كي خيرك تده هي كي وبي دو غداري كسلاب وحرمت جرب خاطري